Selam dostlar. Kızılcık Şerbeti'nde bu hafta yine heyecan dolu bir bölüm geride kaldı. Peki son bölümlerde neler oldu? Önümüzdeki bölümlerde neler bekliyor bizi? Hazırsanız atlayalım dram ve gerilim dolu bu maceraya. Son bölümde Doğa ve Giray'ın aşklarını itiraf edip birlikte yeni bir yola çıkmaları diziye bomba gibi bir giriş yaptı. Fakat bu mutluluk Fatih'in sinirlerini tetikledi ve kıskançlık krizine girmesine neden oldu. Görkem'le atışan Fatih öfkesini kontrol edemeyince Doğa'nın yanına gidip konuşmaya çalıştı. Fakat Fatih'in kontrolden çıkması ve söyledikleri Doğa'yı çileden çıkardı ve ona tokat atmak zorunda kaldı. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla önümüzdeki bölümlerde Fatih ve Giray arasında gerilim tavan yapacak gibi görünüyor. Fatih Doğa'yı yaşattıklarının aynısını şimdi kendisi yaşıyor ve bu durum onu deliye çeviriyor. Acaba Fatih bu duruma nasıl tepki verecek? Giray'dan intikamını mı alacak? Fatih, Görkem ve Ömer'in birlikte olduğunu ve olayların tam olarak anladığı gibi olmadığını bilse de şüpheleri kafasını kurcalıyor. Amcasını arayıp Ömer'in nerede olduğunu sorduğunda aldığı cevap kafasını daha da karıştırıyor. Fatih işin aslını öğrenmek için Görkem'i sıkıştırıyor. Fakat Görkem'in de dışarıda olduğunu söylemesi Fatih'in şüphelerini iyice arttırıyor. Peki Fatih, Görkem ve Ömer'in peşini bırakacak mı? Yoksa öğrenmek için onları köşeye mi sıkıştıracak? Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Fragmandan yola çıkarak yeni bölümde Fatih ve Giray arasında gerilim tırmandıkça tırmanıyor. Ömer ve Görkem'in Fatih'in tuzağına düşme ihtimalleri artacak gibi görünüyor. Doğa ise bu karmaşanın ortasında kalmış iki sevdiği adam arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Peki Doğa kimi seçecek? Fatih ve Giray arasındaki kapışma nasıl sonuçlanacak? Görkem ve Ömer bu fırtınadan sağ çıkabilecek mi? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Sizce Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın.